Merhaba arkadaşlar. Son ünitemiz Osmanlı Devleti Kültür ve Uygarlığı'dır. Bu üniteden her yıl en az bir soru sorulmaktadır. Osmanlı Devleti'nde devlet yönetimine baktığımız zaman yönetimde eski Türk gelenekleri, İslam hukuku ve fethedilen bölgelerin kuralları dikkate alınarak uygulanmaktadır. Yani İslamiyet öncesindeki gelenek ve görenekler, İslam hukuku ve fethedilen bölgenin kuralları dikkate alınır. Saltanat babadan oğula geçer, veraset sistemi ve kut anlayışı kullanılır. Padişah çocuklarına da şehzade, efendi, çelebi adı verilir. Padişah çocuklarını eğiten kişiye Lala adını veriyoruz. Eğer Büyük Selçuklu Devleti'nde hükümdar çocuklarını eğiten kişi sorulursa Atabey, Osmanlı Devleti'nde sorulursa Lala adını vereceğiz. Şehzadelerin sancağa çıkma amacı devlet yönetim tecrübesi kazanmaktır. Sancak sistemiyle tahta çıkan ilk padişah 1. Murat. Sancak sistemini yasal hale getiren padişah 2. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet. Sancak sistemiyle tahta çıkan son padişah 3. Mehmet'tir. Sancak sistemini kaldıran ve yerine kafes sistemini getiren 1. Ahmet'tir. Veraset yasası ülkenin hükümdar ve ailesi tarafından yönetilmesidir. Bu sistemde değişiklik yapan Osmanlı padişahlarına baktığımızda 1. Murat, 2. Mehmet ve 1. Ahmet'i görmekteyiz. 1. Murat, ülke padişah ve çocuklarınındır anlayışını, 2. Mehmet, Kanunname-i Ali Osman yasası ile kardeş katli yasasını, 1. Ahmet de en büyük ve en akıllının tahta geçme uygulaması olan Ekber ve Erşet sistemini getirmiştir. Osmanlı'daki başkentlere de göz attığımızda Söğüt, Bursa, İznik, Edirne ve İstanbul'dur. Söğüt Osman Bey döneminde, Bursa, İznik Orhan Bey döneminde, Edirne 1. Murat döneminde, İstanbul Fatih döneminde başkentlik yapmış bölgelerdir. Devlet yönetimindeki önemli kurumlardan birisi de Divan-ı Hümayun ve onun üyeleridir. Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşüldüğü ve karara bağlandığı meclise Divan-ı Hümayun adını vermekteyiz. Fatih dönemine kadar divanın başkanı padişah iken Fatih'ten sonra sadrazam olmuştur. Kasr-ı Adıl denilen bölge ise padişahın divan toplantılarını izlediği gizli oda olarak bilinir. Orhan Bey zamanında kurulan divan 2. Mahmud döneminde kaldırılmış ve 2. Mahmud Divan-ı Hümayun yerine nazırlıklar, yani günümüz ifadesiyle bakanlıkları kurmuştur.
Divanda alınan kararlar önemli kararlar olduğu için mühimme defterlerine kaydedilir. Divan-ı Hümayun'un üyelerine baktığımız zaman padişah, divanın tabi başkanı, sadrazam ya da veziri azam devşirme kökenlidir. Seyfiye yani askeri sınıfa mensuptur. Günümüzdeki başbakan sıfatı, padişahın mührünü taşımaktadır. Sefere çıkarsa Serdar-ı Ekrem adını alır. İstanbul dışında olduğunda yerine Sadaret Kaymakamı bakar. Vezirler ya da kubbealtı vezirleri sadrazam yardımcılarıdır. Seyfiye sınıfına mensupturlar. Devşirme kökenlidirler. İlk sadrazam ve vezir Alaaddin Paşa'dır. Bir diğer görevlimiz nişancı. Nişancı alınan toprakların kaydını tutar, padişahın fermanını ve tuğrasını hazırlar, tapu kadastro işleriyle ilgilenir, devşirmedir, kalemiye sınıfına mensuptur. Nişancıyı Selçuklu tarihindeki Divanı Pervane olarak da bilmekteyiz. Defterdar, devşirme kökenlidir, kalemiye sınıfına mensuptur. Mali, ekonomik işlerle ilgilendiği için günümüzdeki Maliye Bakanı'dır. Reisülküttab, Dışişleri Bakanı olarak bilinmektedir. Devşirme kökenlidir ve kalemiye sınıfına mensuptur. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde elçiliklerin açılmasıyla beraber önemi artmıştır. Kaptanı Derya ise donanma komutanıdır. Seyfiye sınıfına mensuptur. 16. yüzyılda önemi artmıştır diyeceğiz. Diğer bir üyemiz Kazasker. Kazasker ve Şeyhülislam dikkat edilmesi gereken iki önemli üyedir. Bu iki üye Kazasker ve Şeyhülislam medreseden mezun olmak zorundadırlar ve Türk Müslüman olurlar. Orijinal Türk ve Müslümandırlar. Dikkat etmenizde fayda var. Kazasker adalet, eğitim, hukuk işlerinden sorumludur. Günümüzdeki Adalet Bakanı'dır. Medrese mezunudurlar. Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmek zorundadırlar. Kadıların atamasını yapmaktadırlar. Devşirmeler kazasker olamazlar. İlmiye sınıfına mensupturlar. Dikkat edin lütfen. Şeyhülislam dini işlerden sorumludur. Medrese mezunudur. Fetva verme yetkisi bulunan tek kişidir. Yani dini beyanat veren tek şahsiyet Şeyhülislam'dır. Doğrudan padişah tarafından atanır. Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilmek zorundadırlar. İlmiye sınıfına mensupturlar. Devşirmedirler. Devşirme değillerdir. Şeyhülislamlar ve kazaskerler devşirme olamaz.
Bir diğer önemli yönetim birimlerimizden biri saray. Saray teşkilatına baktığımız zaman da padişahın özel hayatının geçtiği ve devletin yönetildiği yerdir. Osmanlı devlet yönetiminde kullanılan saraylara baktığımız zaman Bursa ve Edirne saraylarının dışında önemli yönetim merkezleri Topkapı, Dolmabahçe, Beylerbeyi ve Yıldız saraylarıdır. Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet döneminde kullanılmaya başlanmış, Dolmabahçe, Beylerbeyi ve Yıldız sarayları ise 19 ve 20. yüzyıllarda kullanılmıştır. Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit ve daha sonra Abdülaziz Beylerbeyi, Yıldız Sarayı ise 2. Abdülhamid döneminde yönetim merkezi olmuştur. Topkapı Sarayı'na baktığımız zaman da Topkapı Sarayı'nı üçe ayırmaktayız. Birun, Enderun ve Harem. Üç bölüme baktığımız zaman da Birun sarayın dış bölümüdür. Devlet işlerinin yönetildiği yerdir. Sadrazamın konağı burada yer almaktadır. Enderun sarayın iç bölümüdür. Bir saray okuludur. Devşirme kökenli öğrencilerin ya da çocukların burada eğitildiği, müzik, edebiyat, sanat gibi derslerin de verildiği bölümdür. Harem, padişahın ve ailesinin yaşadığı bir yerdir. Harem ağaları tarafından korunmaktadır. Harem aynı zamanda bir eğitim kurumudur. Çünkü burada 13-14 yaşındaki cariyelerin adab-ı muaşeret dersleri çerçevesinde kalfalar tarafından eğitildiği bir yerdir. O yüzden Enderun ve Harem aynı zamanda bir eğitim kurumu olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir teşkilatımız Taşra Teşkilatı. Taşra Teşkilatı'na da baktığımız zaman da İstanbul dışında kalan, yani başkent dışında kalan her yer taşradır. Birim, yönetici, güvenlik ve adalet tablosu çizdiğimiz zaman da birimler eyalet, sancak, kaza ve köy. Eyaletleri yöneten beylerbeyi, güvenliklerinden subaşı, adaletlerinden kadılar sorumludur. Sancak, yönetici sancak beyidir. Güvenlik subaşı, adalet kadılar. Kaza, yöneticileri kadılardır. Güvenliklerinden subaşı sorumludur. Adaletlerinden ise yine kadılar sorumludur. Köy, köy kethüdası tarafından yönetilir, yani günümüzdeki muhtar. Güvenlik yiğitbaşları tarafından sağlanır. Adalet ise kadıların yardımcıları naipler tarafından sağlanmaktadır.
Diğer bir özellik eyaletler. Eyaletler kendi içerisinde üçe ayrılır. Osmanlı tarihinde salyaneli eyaletler yani yıllıklı, salyanesiz eyaletler yıllıksız ve özerk, imtiyazlı ya da ayrıcalıklı eyaletler. Salyaneli eyaletler yıllıklı eyaletlerdir. Burada iltizam sistemi uygulanır. Kesinlikle tımar sistemi yoktur. Merkeze uzak yerlerdir ve vergiler bir yıllığına peşin olarak toplanır. Bu sisteme de iltizam sistemi adını vermekteyiz. Örnek Tunus, Mısır, Fas, Cezayir. Salyanesiz yıllıksız eyaletler ise tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerdir. Bunlar merkeze yakındır. Rumeli, Anadolu, Trabzon, Erzurum gibi örnek gösterilebilir. Özerk imtiyazlı eyaletler iç işlerinde serbest, dışta Osmanlı Devleti'ne bağlıdırlar. Eflak, Kırım, Hicaz, Lehistan. Bunların bazıları vergi ödemez, bazıları ise asker göndermez. Toplum yapısı dikkat edilmesi gereken konulardan birisidir. Toplum ikiye ayrılır Osmanlı Devleti'nde. Yönetenler ve yönetilenler. Yönetenler devleti yöneten kesimdir. Vergi vermezler. Bunlar kendi içerisinde üçe ayrılırlar. İlmiye, seyfiye ve kalemiye. Yönetilen ise reaya ya da teba olarak yani halk olarak bilinir. Bunlar vergi vermekle yükümlüdürler. Yönetime katılamazlar. Müslim ve gayrimüslim olarak kendi içinde bölümlere ayrılırlar. Yöneten sınıfa baktığımız zaman da üçe ayrıldığını görmekteyiz. İlmiye, seyfiye ve kalemiye. İlmiye, eğitim, din, bilim sınıfıdır. Bunlar medreseden mezun olurlar ve bu sınıfın başkanlığını Şeyhülislam yürütür. Kazasker, Şeyhülislam, müftü, kadı, imam gibi üyeleri vardır. Seyfiye askeri sınıftır. Başkanı sadrazamdır. Sadrazam, beylerbeyi, kaptanı derya, yeniçeri ağası, tımarlı sipahi ve vezirler bu sınıfın üyeleridir. Son olarak kalemiye sınıfına baktığımız zaman da bürokrasi sınıfıdır. Devlet memurları sınıfı, üyeleri defterdar, nişancı, reisülküttaptır. Başkanı ise defterdar olarak bilinmektedir. Osmanlı Devleti'nde ordu teşkilatına da göz attığımızda ilk ordu Orhan Bey zamanında kurulmuş olan Yaya ve Müsellem ordusudur. Yani atlı birliklerle yaya birlikleridir. Temel ordu Osmanlı tarihinde Kapıkulu Teşkilatı'dır. Bir başka ifadeyle Yeniçeri ordusunun temeli. Osmanlı ordusuna baktığımız zaman 4 bölümde incelenmektedir. Kapıkulu Teşkilatı, eyalet askerleri, yardımcı kuvvetler, donanma kuvvetleridir. Kapıkulu Teşkilatı özellikle sorulabilecek bir soru kalıbıdır. Aşağıdakilerden hangisi Kapıkulu Teşkilatı'nın bölümleri arasında yer almaz gibi soru kalıpları mevcuttur. Dikkat edilmesi gerekir. Kapıkulu Teşkilatı temel ordudur. Bu ordunun içerisinde en önemli unsur Yeniçeri Ocağı'dır. Acemi Ocağı, Cebeci Ocağı, Topçu Ocağı, Humbaracı Ocağı, Lağımcılar, Silahtarlar, Sağ Ulufeciler, Sol Ulufeciler, Sağ Garipler, Sol Garipler diye bölümlere ayrılmaktadırlar. Ulufeciler ve garipler savaş esnasında ya da sefer esnasında hazineyi korumakla ve padişahı korumakla görevli kişilerdir. Eyalet askerleri tımarlı sipahiler, akıncılar, yayalar, beşliler, turnalar, müsellemler, deliler ve sakalardır. Sakalar ordunun su ihtiyacını karşılar, deliler ise düşman ordusuna ilk zayiatı veren gruptur. Yardımcı kuvvetler beyliklerden alınan ordu, donanma kuvvetleri ise donanma komutanı Kaptanı Derya'dır. Donanma askerlerine ise Osmanlı tarihinde Levent ya da Levanten adı verilir. Osmanlı tarihinde donanmanın yakıldığı 4 yer vardır. Kronolojik sıraya göre gidersek 1571'de İnebahtı baskını, 1770'te Çeşme baskını, 1827 Navarin baskını ve 1853 yılında Sinop baskınıdır. 4 kez Osmanlı donanması yakılmıştır diyeceğiz. Bunları tekrar etmek gerekirse İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop diye bilmekteyiz. Diğer bir konumuz toprak yönetimi. Toprak Osmanlı Devleti'nde ekonominin temelini oluşturmaktadır. Tarım vazgeçilmez bir unsurdur. Çünkü Osmanlı Devleti kapalı tarım ekonomisine mensuptur. Baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde topraklar 5 gruba ayrılmaktadır. Metruk, vakıf, mülk, mevat ve miri topraklardır. Metruk topraklar terk edilmiş topraklardır. Mera, yaylak, kışlak örnek verilebilir. Vakıf topraklar dini, sosyal ve ekonomik alanlarda topluma hizmet için ayrılmış topraklardır. Cami, medrese, hastane yani darüşşifa örnek verilebilir. Mülk topraklar kişilere ait topraklardır. Kişiler bunları satabilir, miras bırakabilir, devredebilir. Kendi içerisinde ikiye ayrılırlar.
Müslümanlara ait olan topraklara öşri topraklar, gayrimüslimlere ait olan topraklara haracı topraklar adı verilmektedir. Mevat topraklar kullanılmayan ya da terk edilmiş topraklar olarak da bilinirler. Miri topraklar devlete ait olan topraklardır. Miri toprakların çok olması merkezi otoritenin güçlü olduğu anlamına gelir. Satılamaz, miras bırakılamaz. Bunlar gelirlere ve rütbelere göre dağıtılmaktadırlar. Dirlik, haz, zeamet ve tımar diye ayrılır. Mukata, ocaklık, yurtluk, malikane, paşmaklık ve arpalık diye ayırabiliriz. Miri topraklara göz attığımız zaman has, padişah ve ailesine ait topraklardır. Geliri 100.000 akçe ve üzerindedir. Zeamet, Divan-ı Hümayun üyelerine aittir. Geliri 20.000 ila 80.000 akçe arasındadır. Tımar, asker ve memurlara dağıtılan topraklardır. Geliri 3.000 ila 20.000 akçe arasında değişkenlik gösterir. Tımar topraklarını Selçuklu Devleti'ndeki ıkta sistemine benzetebiliriz. Selçuklu'da ıkta, Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi olarak bilinen topraklar, devlet adına yararlılık gösteren asker ve memurlara dağıtılır. Tımar sipahileri adı verilen bir ordu beslenir, üretim sağlanır, bölgenin güvenliği sağlanır ve her an savaşa hazır bir ordu bulunur. Paşmaklık, padişah kızlarına ait olan topraklardır. Arpalık, emekli olan kişilere ayrılan topraklardır. Malikane, üstün başarı gösterenlere ayrılan topraklar. Yurtluk, sınırı koruyanlara, ocaklık, kale ve donanma giderlerine ayrılan topraklardır. Mukata, kesilmiş toprak anlamına gelir. Geliri doğrudan hazineye ayrılan topraklardır. Buradaki topraklardaki vergi iltizam sistemine göre toplanmaktadır. Miri topraklar, has, zeamet, tımar, bunlara dirlik toprakları denir. Paşmaklık, arpalık, malikane, yurtluk, ocaklık ve mukatadır. Son olarak da Osmanlı Devleti'nde alınan vergilere bakmamız gerekir. Vergiler şer'i ve örfi vergiler diye ikiye ayrılır. Şer'i vergiler öşür, haraç, cizye olarak bilinir. Bunun dışında kalan vergiler ise örfi vergilerdir. Şöyle sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi örfi vergiler ya da şer'i vergiler arasında yer alır ya da yer almaz? Dikkat edin lütfen. Şer'i vergiler öşür, haraç ve cizyedir. Öşür, Müslüman çiftçiden alınan 1/10 oranındaki vergidir. Haraç, gayrimüslim çiftçiden alınan 1/5 oranındaki vergi. Cizye, gayrimüslim erkeklerin askere gitmemeleri karşılığında alınan kelle vergisidir. Vergilerin Osmanlı Devleti'nde yazıldığı defterlere tahrir defterleri adı verilir. Örfi vergiler ise anam vergisi, küçükbaş hayvancılıktan alınan vergidir. Avarız vergisine dikkat edin. 16. yüzyılda olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Daha sonra sürekli hale getirilen bir vergi olacaktır. Bennak evlilik vergisidir. Resmi aruz evlenen kızlardan alınan vergidir. Cerime suç işleyenlerden alınan ceza vergisidir. Mücerret bekarlık vergisidir. Resmi baç pazar vergisidir. İspenç gayrimüslimlerden alınan arazi vergisidir. Çift resmi Müslümanlardan alınan arazi vergisi. Eğer gayrimüslimlerden alınan arazi vergisi derse ispençtir. Müslüman çiftçiden alınan arazi vergisi ise çift resmidir. Çift bozan ise tımar topraklarını 3 yıl üst üste ekmeyen kişilerden alınan vergidir. Eğer tımar topraklarını 3 yıl boş bırakırsanız bu vergi alınmaktadır. Herkese iyi çalışmalar.